This is nothing.
Just on the other side. Oh my god, Full cNed is insane right now.
Oh wow, you guys suck.
Onun da getirdiği ekonomik bir avantaj var. Onu da kullanıyorlar.
Çok güzel headshot.
cNed'in bu arada
Ne kadar site'e rahat girmiş gibi görünsek de yani site'e girdikten sonra spike kurup post plant yapmak zaten işin belki de yüzde ellisinden fazla kısmı. Yani şöyle hemen bir adım geriye doğru çekildi. Görüyorsunuz Starxo bir yandan heal veriyor. Bakın. Ya buralara bu kadar zorlamamız lazımdı. Yani baksana ya, merminin geldiği yere doğru cNed aynı hızda gönderiyor zaten.
Şimdilik site bizde ama Turko bir de kill çıkardı. cNed'den gelen bir karşılık var. Sage ultisi Turko'da hemen kullanılacak. cNed zıplamaya çalışıyor Brave ama bu bir erken erken hamle oldu.
Oo, gerek var mıydı?
cNed'den gelen başka bir risk orada.
Oo, Mehmet'e
cNed yani killleri leblebi gibi alıyor şu ana kadar. Oldukça iyi bir performans.
yardım geldi.
Ve devamında Ras ulti kullandı ama istediğimiz şekilde sonuçlanmıyor. Tercih var. Power'a bir kill yeteneğiyle çıkardı Ras. Şimdi hemen altında Sage'i fark etti. Her şey Power'a bakacak. Uzak mesafe çatışma. cNed tarafından yine gelen kill'i görebiliyoruz.
dört kill. Yalnız cNed onu biliyor. Takası aldı hemen. Döndü geriye doğru. Mid'den bu arada Easy'ye çok iyi bir vuruş.
Yani vuruşunu kaçırdı.
Ultisi geldi.
Dash'i var. İyi bir vuruş. Dash'le birlikte geri çekildi ama yani bu operatörü korumak yerine vurmayı tercih edecek olabildiğince. cNed'in üstüne geliyorlar. cNed tehlikeli bir oyuncu. Başka bir kill daha.
Oo!
bire ikiye kadar geldi.
<laughs>
Site'a gitmeyi tercih eder. Bir seriye ihtiyacı var. Bakalım bu roundda bu seriyi yakalayabilecekler mi? cNed'in üstüne düz oynadıklarında cNed nasıl bir belaya dönüşüyor? Bunu da görmüş olduk. Üçüncü vuruş. Gerçekten yani bu dünyadan değil.
Muazzam.
Kendi planını yavaş yavaş göstermiş gibi. cNed dash'ini kullandı, kaçtı. Orada bir bıçak da harcıyor galiba. Çok seri reaksiyonlar bunlar. Gelen rakiplerini gördü. Bıçaklarla yakın mesafede Jett'i yakaladı ve ardından Sage'i bekleyecek. Bir kile dash'i de geliyor. Bu kili alması lazım. Alacak o dash'i de yakaladı.
Oo!
cNed site içerisinde yok etti.
Oo! Süpersin. cNed'ten de biraz Mehmet'im bu sen misin? Neler yapıyorsun?
on sekiz kill'de Viper'la. Ona karşılık olarak da cNed var. Uf, mükemmel bir vuruş. Ardından yine bu şekilde takas getirmişti. cNed'e oyun alanı geldiğinde, açıldığında bu alan cNed gerçekten ama BONECOLD R B'yi düşürünce şimdi Mako site'ın içerisinde biraz yalnız kalacak. cNed Mako'yu düşürdü. King de BONECOLD tarafından yakalandı. Artık sadece Stax var ve birazcık daha hasar vermeye çalışacak. Kill çıkarmaya çalışacak Stax. Yine cNed tarafından fark ediliyor. cNed de iki tane kill ile bu roundu kapatmış oldu.
Round'un burada bitmesi lazım. Yani şuradan cNed'in tek başına çıkıp smoke üç, üç, üstünden burada muazzam aim.
Evet, evet. Çok iyiydi ya. Of, muazzam ya.
Aim muazzam aim. Biraz ooo aman.
Oh.
Line-up olmadı fakat cNed'den hemen cevap var. cNed backside'e kaçıyor. Flash'tan da bu arada Turko çıkamadı oradan. Ve Starxo'nun yardımı var. Çok hızlı geldiler backside'e, hemen kırdı onu Starxo.
Backside'e ok.
cNed hala orada.
Üç oyuncumuz da sıkıştı.
Oo! O wallbang.
Oo!
Bir hissiyat vuruşu on can. Hemen kendi canını dolduracak.
İki hücumcu kaldı.
Dönüyoruz da nereye dönüyoruz?
Evet, yani yirmi beş saniye dönmek için zamanımız yok. Uzuna gidiyoruz şu an. Uzuna giderken de tabii Aksa'da hala bekleyen kilesi olduğu için gelmediler backup'a.
Of of of.
cNed'den yine bir operatör kili. Son oyuncunun da yeri belli ve cNed'den dördüncü kill geldi.
Oy! Çok güzel vuruşlar.
cNed eller şu an yanıyor. Sadece gir çıklarla beraber açısını bozsa Starstorm'un gelip Ras vuracaktı oradan zaten. Ama evet, burada Nitro iş yaptı, işte Asuna yaptı falan ama
Ya işte bu adamı böyle görmek gerçekten ya hak, hak etmiyor yani, anladın mı?
üzmeyin şu adamı ya. Üzücü.
Gerçekten kötü yani.
Kötü oldu gerçekten.
Catch up and I say.